Adam arıyorum.
Şu an bedavadan kasıyorsun.
Adam arıyorum ya.
Yorumlara yazın bakalım. Vefa okusun. Ne yapıyorsun oğlum? Ne? Kokuyorsundur sen. Akmış gibi. <laughs>
Kardeşlerim hoş geldin. Ben bugün Sertaç Abi Noob'la.
Ne demek Sertaç abi nupla?
Sen Noob'sun, ben değilim.
Ben görüyoruz oğlum. Burada beraber oyun oynuyoruz. Benim kaçıncı olduğumu görüyorlar. Senin de kaçıncı olduğunu görüyorlar.
doksan.
Vefa hep doksan dokuzuncu olmuyor mu kardeşim?
Hayır, sen alıyorsun.
Daha geçenki videoda doksan üçüncü oldun Vefa. Bence hiç boşuna ağlamayalım. Bu arada sen niye gölden başlamadın?
Hayır baba, gölüm kaldırıldı oyundan.
Nasıl ya?
Harita değişti ya bak. Harita değişti.
Hani gölün yok.
Bak.
Aa, ben bu arada Fortnite'e gelen güncellemeyi şu an ilk defa görüyorum. Hiç oynamadım. Vefa oynamış ama öncesinden. Şimdi Vefa, güncellemede neler değişti onu bir söyle bize.
Çok şeyler değişti.
Mesela nasıl?
Şey gitti, şey gitti mesela.
Ne gitti? Of, bir sürü adam var Vefa. Vefa bence buradan kaçsan daha mı iyi?
Adam nasıl vuruyor öyle? Adam bana mı vuruyor?
Vefa buralarda hiç silah yok bu arada ha. Ama biz challenge yapmadık Vefa. Challenge'a karar vermemiz gerekiyor.
Bir şey olmaz, şu an çok kötü.
Aha, biri yakaladı seni. Uf, çok iyi kaçtın he. Vefa, challenge'a karar vermemiz lazım. Öyle yok.
Tamam ver. Ne çalındı?
Tamam, nasıl bir challenge yapacağız?
Aa, bilmiyorum.
Söyle. Düşün düşün. Şimdi bu ilk güncellemenin girdiğimiz Battle Royale olduğu için Vefa'ya bu maçta bir challenge yapmayalım o zaman, tamam mı?
Tamam.
Çünkü bu ilk güncelleme, neyin nerede olduğunu, nasıl bir şey olduğunu daha ben mesela hiç bilmiyorum. İlk defa görüyorum. Vefa da şu an, sen bunu kaçıncı kez oynuyorsundur yeni güncellemeyi?
Daha yeni.
Bir iki defa oynadın mı?
Ben iki defa oynadım.
İki defa oynamış. Bu da üçüncü oynayışı. O yüzden bu ilk bir iki defa.
Bir, hayır bir iki defa.
Tamam, o zaman bu oyunda Vefa'ya bir challenge vermeyelim. Ondan sonra ağlıyor.
Yeah.
Ben kaybettim de falan da filan da sonrasında da videoyu terk ediyorsun.
Bana bak ne çıktı. Hadi çalış da var. Bu sefer çalış da var. Çalış da var.
Ne çalış? Challenge mı var?
Evet çalış var.
Ne challenge'ın var söyle. Ha, ne challenge'ın var?
Bir, ta bir tane şey bulana kadar bir tane tabanca gene.
Ne tabanca?
Silah. Bir tane silahla.
Ya onları oynadık, başka bir şey lazım.
Hayır tek bir tane silahla. Bir tane silahla oynayacağım. Tamam mı?
He.
Bir tane silahla oynayacağım. Tamam mı? Tek bir tane silahla oynayacağım.
Hani oğlum silahın yok ki, hangi silahla oynayacağım?
On, onu bitirene kadar mavilerle oynayacağım. Efsanevi bulana kadar maviyle oynayacağım.
Tamam, kendince şu an bir challenge üretti Vefa. İzleyelim bakalım. Video onun videosu. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ya insan gibi kapıdan girseydin de alsaydın ya. Oturarak iç. Niye o pompayı atmıyorsun?
Attım.
Edam edam bak, bir şey içerken böyle için işte.
Bana bak tamamlandı.
Evet, şu an yüzde yüz oldun. Bu arada oyunda altmış yedi kişi kaldı Vefa. Ben bu arada bu güncellemenin görüntüsünü daha çok beğendim biliyor musun? Önceki güncellemede böyle karanlık yerler vardı, abuk subuk şeyler vardı. Ama burada mesela daha eğlenceli yani gördüğüm kadarıyla. Değil mi Vefa? Renkler daha güzel. O ateşin üstüne gelince niye yanmıyor?
Bana bak ölmüyor. Ya bak şey veriyor.
Can mı veriyor?
Evet.
Aa!
Bu ateşlerin can verme özelliği mi var?
Evet.
Ben bunu bilmiyordum. <laughs> ben, ben bunu bilmiyordum.
Kendimi bir yerden atar.
Vefa biliyormuş bunu. Ben harbiden bilmiyordum ha. Vay be. Bak o kadar Fortnite oynuyorum ama bu özelliğini bilmiyordum. O yüzden bak bir şeyi oynarken ya da bir şeyi okurken, bir şeyi öğrenmeye çalışırken detaylı bir şekilde öğrenmeye çalışın.
Baba bak.
Ondan sonra benim gibi rezil oluyorsunuz işte. O kutu ne? Aa, onu atıp içine saklanıyorsun. Ama onu herkes anlar ki içine saklandığını. Bunu oğlum kutuyla yürüyorsun bir de.
Bak saklanıyor.
E bunu herkes anlar oyunda. Ya mesela ben şimdi bunun saklanma kutusu olduğunu biliyorsam, bunu oyunda bir yerde görsem Vefa, ben bunu anlarım yani. Birisi bunun içine saklanmış derim, ateş ederim ona yani. Oğlum böyle kutuyla oynayacak halin yok herhalde Vefa.
Var. Baba bak bu ne yapıyor?
Var. Ne yapıyor? Hani bakayım.
Baba.
Ne yaptın?
Baba bak.
Ha tamam canım. Aslında o vakum var ya, güzel bir şey. Mesela bak şu üste çıkabilirsin şimdi onunla. Mesela tam oraya at. Hop. Gördün mü? <laughs> Ama sen tabii duramadığın için. Uzaya at, uzaya bak. Gökyüzündeki yıldızları at, onları tut Vefa. Uzaya kadar böyle astronot Vefa olursun. Oğlum o kadar dipten atma ha. Aha aşağı düştü.
Mavi silah.
Bu arada Vefa o zırhı da al. Ha iki tane. Tamam. Eğer zırhın tamamıyla biterse tekrardan fullleyecek kadar iksirin var şu anda.
Arkadaşlar sen de
Ben noob falan değilim Vefa.
La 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 la.
Ya senin önceki videoda sana herkes hileci Vefa yazmış.
Ya ona da çok üzüldüm.
Evet bak Vefa'ya öyle şeyler yazdığınız zaman Vefa artık yorumları okuyor değil mi?
Evet.
Evet Vefa açıyor YouTube'da. Sizin ona yaptığınız yorumlarınızı okuyor. Mesela şimdi bu videonun yorumlarını da Vefa okuyacak. O yüzden Vefa'nın okumasını ve öğrenmesini istediğiniz Vefa hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın bakalım. Vefa okusun. Ne yapıyorsun oğlum? Ne? Bu hareket ne? O ne?
La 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 la.
Oğlum bütün oyun boyunca dans mı edeceksin? kırk sekiz kişi kalmış. Git biraz kapış ya. Şu an bedavadan kasıyorsun.
Adam arıyorum. Adam arıyorum ya.
Adam arıyorsun da adam yok. Adam yok çünkü adam olmak kolay değil. Aa o ne?
Sensin bu.
Cüce toplamı. O ne ya? Bu cüce az önce bana çok kaba bir... Ne? Cüce toplayınca ne oluyor? Biliyor musun?
Yürü.
Bilmiyor ki, bu da iki kere oynamış. Nerede? Cüce toplayınca ne oluyor? Yorumlara bir yazın bakayım.
Bak birkaç kere oynadım. Arabaya bak. Bedava.
Aa, bin bakayım ona. Oğlum sen neden benim söylediklerimin tam tersini yapıyorsun hep? Çöp kutusuna git, üstün basın leş gibi oldu. Şimdi kokuyorsundur sen. Böyle kusasım gelim falan diye böyle. Bakayım. Ef nasıl kokuyor şu anda. Çöp kutusundan çıkmış gibi. <laughs>
Ben devam etmiyorum.
Ben devam ederim.
Bana ne lan?
Ben devam ederim.
Ben devam edeceğim. Bak adam var.
Aha. Vefa in kapış. Aha Vefa mevzuya giriyor. Oğlum onda değil, adama ne yapacaksın? Kafasına şey mi, hortum mu?
Aa, öbür adam şimdi sana sıkabilir bu arada, dikkat et.
Gitsin.
Sağ tarafında da var. Bu arada burada üç tane adam var.
Dur. İlk bir adam savaşsın.
Bir tanesi de sağ tarafta. Bak buralarda bir yerlerde de çatışıyorlar. Orada da çatışıyorlar.
Baba dur. İlk adam ki adamlar kendine.
Aa, adam ağacın arkasında Vefa. Ama öbür adam da geldi. Aha bir aha! Hulk mu o? Vefa Hulk. Vefa! Vefa gidiyorsun. Vefa! Çabuk kaç. Aga be! otuz dokuzuncu oldu Vefa.
Bak kalk.
Adam harbiden Hulk'la oynadı be. Hayır, Hulk silah kullanmıyor ki. Değil mi? Hulk'un kendisi bir canavar zaten. Canavar. Bakalım istatistiklerine. sıfır avlama, sıfır asist, sıfır isabet yüzde yirmi bir, yüz yetmiş bir hasar vermişsin zaten toplamda. iki kilometrelik de bir alanda yürümüşsün. iki yüz altmış altı alınan hasarın var. Yapılara bin yüz. Yani ganimet saklayıcısında bir maçta beş sandık açtın ilk defa demiş. Maçın özeti bu şekilde. Aa, bu da fasulye adam galiba.
Fasulye dur.
Neyse. Vefa otuz dokuzuncu oldu. Kaçıncı olduğunu yazsaydınız bulurdunuz kaçıncı olduğunu herhalde. Üzüldün mü? Bu da var ya, hep kaybettiği zaman üzülüyor. Oğlum niye üzülüyorsun? Niye üzülüyorsun oğlum o yanakların? Biz eğlenmek için oynuyoruz Vefoş. Üzülmek için değil kardeşim. Hadi sonraki videoda görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Hayır baba ya. İkinciyi de çekelim.
İkinciyi de bir sonrakinde çekelim işte. Çünkü videolar çok uzun oluyor o zaman.
Ya.
Vefa sıkılıyor izleyenler.